Selamünaleyküm arkadaşlar. Ülkemizde bulunan birbirinden güzel traktör fiyatlarını incelemeye devam ediyoruz. Sıradaki traktör Erkunt Kısmet elli beş M traktör. Arkadaşlar videoya başlamadan önce yine her zamanki gibi çok küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizden bu küçük hatırlatmayı yaptıktan hemen sonra videomuza başlıyorum. Görmüş olduğunuz bu traktör Samsun Çarşamba'da bulunan Mustafa Bayram Motorlu Araçlar Traktör Galerisi'nde satılıyor. Ben de bu traktör hakkında size en net, en doğru, en detaylı bilgileri paylaşacağım ve traktörün satış fiyatı hakkında net bilgileri sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar bu traktör iki bin on iki model bir Erkunt Kısmet elli beş M, yani meyveci traktörden bahsediyorum size. Bu traktörde on altı ileri sekiz geri vites var. elli beş beygirlik bir motor gücüne sahip dört çeker bir traktör, üç silindirli bir motor var ve bu traktör iki bin on iki model olmasına rağmen sadece ve sadece bin beş yüz çalışma saatinde. Evet, buraya dikkat. Sadece ve sadece bin beş yüz çalışma saatinde. Traktörün ön lastik seviyesi yüzde seksen seviyelerindeyken arka lastik de yine aynı şekilde yüzde seksen seviyelerinde. Gelelim bu traktörün spesifik özelliklerine. Arkadaşlar bu traktörde Z F şanzıman var. Perkins motor var. Erkunt traktörlerde kullanılan birçok motorda, e, sık kullanılan motorlardan biri olan Perkins motor var. dört damper çıkışı var ve sürüngen vitesli, yani full artı full bir traktörden bahsediyorum size. Traktörün ön ağırlıkları ve çeki yeri üzerinde. Kaporta, gövde, jant ve çamurluklarında full orijinal. E, çamurluklar full orijinal, boya, ezik, çizik, solma yok. Traktör çift çeker traktör arasında ön manevrası en iyi olan traktörlerden bir tanesi ve görüldüğü gibi gerçekten de hasta işi bir traktör, yani gerçekten çok iyi durumda, görüyorsunuz siz de zaten. Traktörde, traktörün jantlarındakiler dahil çamurluklarındakilere varıncaya kadar tüm etiketleri üzerinde olup en ufak bir masrafı yok. Yani tertemiz iki bin on iki model bir e, traktörden bahsettim arkadaşlar size. bin beş yüz çalışma saatinde. Gerçekten de yaşına göre, yani nereden baksanız on iki yaşında bir traktöre göre çalışma saati bana çok az bence. Peki gelelim bu traktörün piyasası, fiyatı ne kadar? Arkadaşlar bahsetmiş olduğum Erkunt Kısmet elli beş M traktör satış fiyatı beş yüz altmış beş bin T L. Eğer bir Kısmet elli beş M işimi görür, az kullanılmış iki bin on iki model bir traktör diye düşünceniz varsa ya da traktör olmayı düşünüyorsanız seçenekleri bu traktörde ekleyebilirsiniz. Traktörün satış fiyatı beş yüz altmış beş bin T L. Bu traktör hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, görüşlerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum arkadaşlar. Çünkü e, sizin yorumlarınız benim için de diğer izleyicilerimiz için de eminim ki çok ama çok önemli ve çok değerlidir. Videomuzun sonuna gelirken hatırlatmamı tekrardan yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğenmenizi sizden rica ediyorum. Gerçekten videomuzun, yani kanalımızın kalitesine göre yakışmayan derecede çok az abone sayımız mevcut. Arkadaşlar bir sonraki traktör videosunda görüşünceye kadar hoşça kalın.